A ve B asal sayılar diyor ancak farklı asal sayılar demiyor. Eğer A'yı B'yi eşit olarak alırsak, örneğin beş alırsak beş üssü n çarpı beş üssü m ifadesi beş üssü m artı n şeklinde yazılabilir. Bunun pozitif bölen sayısını bulmak istediğimiz zaman m artı n artı bir dediğimizde dörde eşitleriz. dört tane pozitif tam bölen oldu, olduğu söyleniyor. Buradan m artı n ifadesini üç bulabiliriz. Eğer A ve B asal sayı birbiri, asal sayıları birbirinden farklıysa, o da mesela beş üssü n çarpı yedi üssü m şeklinde olursa, üstler birer arttırıp çarptığımız, çarptığımız zaman n artı bir çarpı m artı bir olur. Burayı dörde eşitlediğimizde de bunu sağlayacak olan çarpanları iki ve iki olarak alabiliriz. Buradan n eşittir bir, m eşittir bir olarak bulunabilir. İkisinin toplamı da iki olabilir. Ancak herhangi bir şekilde dördün çarpanlarına baktığımızda veya asal sayıların birbiriyle eşit veya farklı olma durumlarına göre baktığımızda M N toplamının dört olma ihtimali yoktur. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir.